Merhaba arkadaşlar, bu YouTube'daki ilk videom ve ilk videomda çantamda ne var videosu yapmak istedim. Çantam krem rengi. Hemen içini açtığımda mendillerim çıkıyor. Bunu okulda kullanıyorum. Şöyle. Tavus kuşu desenli. Sonra önüme parfümüm çıkıyor. Parfümümü Avon'dan 15 liraya aldım. Şöyle pembe. 15 ml, 50 mililitrelikmiş. Sonra para cüzdanım çıkıyor. Bu da pembe. Şöyle açıyorum. İçinde 1-2 lira var. İçi de siyah. Sonra çok kutum var. Toka kutum. Düştü. Şöyle kelebekli. Bunlar saçım uzun olduğu için kullanıyorum. Şu küpe. Bunun teki de buradadır. Şöyle bunlar yandan filan topladığım bir şey. Çok ya. Ataşlarım var. Ataşlarımı bu çantanın içine koyduğumda kitaplarım ya da defterlerim çok şey oluyor. Karışıyor. Bu arada Galatasaraylı oldum. Öyle. Ay. Açıyorum. Sonra bir tane bir dakika çıkıyor. Şu. Tam belli Kitty hayranıyım. Bunu zaten burada olanlardan da görürsünüz. Şöyle. Sonra önüme çıkan yapışkan simler. Yapışkan simler okulda resim derslerinde işe yarıyor. Bunlar bugün işte. Bugünden sonra yenisini alırım. Yenisini kullanırım. Bir tane ıslak mendil. Bir tane ıslak mendil neye yarıyor şimdi? Okulda okul çok kirli. Mesela tuvaletleri falan çıktığınızda kirli oluyor. Ben de bir de sıraların üzerine elinizdeydiğinde kalemler falan deyince elleriniz iz kaldığı için siliyorum. Bunu da 1 liraya aldım. Sonra iki adet sim. 5 simden bir araya getirdim. Şöyle. Bunlar da anca 2-3 lira etmiştir.
Sonra pembe bir kalemim. Aslında de pembe bir şeyim var. Açıyorum. Şöyle açılıyor. Sonra ilk önümüze çıkan şöyle fırçalar var. Bronz'dan aldım. Şimdi size ters. Bronz'dan aldım. Bunlar 4-5 tane. En büyüğünü görsel sanatları öğretmenime verdim. Sonra bir de renkli kalemlerim var. Faber-Castell'den. Bunlar da 4 liraydı. Takımı. Aa, hadi ya. Sonra gördüğünüz gibi Hello Kitty çıktı. Hello Kitty. Sonra burada da Hello Kitty yazıyor. Ters mi görünüyor? Hello Kitty. Burada da küçük bir fiyonkamız var. Açıyorum. Hemen içinde beyaz kartlar görünüyor. Beyaz kağıtlarımda en kolay göstereyim. Ne yaparız bir de. Bu ne bilmiyorum. Onu çekip bakmadım ha. İşte. Şöyle sınav 1,5 TL yazıyor. Bunlar notlarım. Sonra da bir tane flash'im var. Lexor'dan. 2 tane, 3 tane, bir tane. Ve işte bir sürü flash'im var. Onları koymamışım. Sonra işte geldik kalem kutuma. Kalem kutum 6,5 lira. İki taraflı Bronztek'ten aldım. Bu güzel bir marka. Birkaç yıl kullanıyorum sanırım. O yüzden. İki tane kalem tıraş. Bir tane Faber-Castell'den. Ama onu da kırmışım. Bir tanesi de Pencil Sharpener'dan. Neyse. Kalem küçücük işte. Kalem. Sonra mikrodan 07 uçlar. Şöyle. Mikro. Sonra bir tane mor, bir tane mikro silgim var. Ben bunu kullanıyorum. Bunu kullanıyorum. Ondan sonra 3 tane uçlu kalem. Bunlar genellikle benim yedeklerim. Ben kalem kullanmayı sevenlerdenim. Bir tane kırmızı kalem var.
Sonra burayı ilk açtım yanıma gelen şu yapıştırıcı. Glue stick. Bunun gulu gulusu yani bizim gulu gulu diyorum. Gulusu. Bunun bir tarafı düz, bir tarafı üçgen gibi bir şekli de vardı. Ben bunu aldım. Bu da 1 lira. Sonra şu fosforlu kalemler. Bunlar bittiğinde yenisini alırım. Dağıtacağım. Bunlar kalemlerim neden neye yarıyor? Matematik defterinde falan hep görürsünüz. Ben bunları çizerim. Önemli görünmez. Sonra makas. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Sonra bant 1 lira. İşte en sevdiğim fosforlu kalemim Edding'in 345 numarası. Bunu doğum günümde hediye aldık. Hediye almışlar. Japonya'da Sergul Kata diye bir tane fanım var. Ondan gördüm. Ben de istemiştim. Almışlar. Sonra Whiteboard Maker. Okulda öğretmenlerin kalemi oluyor ama ben bunları kullanmayı seviyorum. Bu da Mikron'un. Bir tane de göz kalemi var. Bu da mavi. Açık. Neyse. Kalemim burada şu an. Burada her şey yere düşüyor. <laughs> Sonra ilk açtığımda çıkan önüme bu geldi. Mehmet Akif Ersoy 41 soruda İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy Fahrettin Koyuncu'nun yazdığı ikinci baskısıymış. Ben daha 35. sayfasındayım. Güzel bir kitap. Okulda herkese dağıtıyorlar. Okuyorduk okuma yarışlarında. <laughs> Yani bu da günlüğüm. Aslında ben birazcık daha şapşatalı alırdım da. Maalesef ben gitmediğim için kırtasiye alışverişi yok. Ben de yerine olmuştum. Şöyle sayfaları var. Date yazıyor burada. Şöyle çiçekler var. Şurada da Livan yazıyor. Livan. Bu da Livan etiket bilmem ne yazıyor. Nereden? Kırtasiyecilerde buldum.
Sonra şöyle bir şey defterim çıkıyor. Şiir defterim. Şu şey ders programım altını çizmiş olduğum için gösterdim. Sonra size göstereyim. İngilizce şarkılar, şarkı ezberliyorum ve danslarını yapıyorum. O yüzden bunları da not alıyorum. Bir yandan da Where Have You Diamond bilmem ne. Bu Diamond yapacağım. Evet. Okulda sıkıldığımda Penti dergisi <laughs> okumuyorum. Aslında Penti son gelen dergi olduğu için aldım. Bir gün kalmış. Sonbahar, kış 2012-2013 neyse. Geçelim şu an sayfalara. İşte matematik defterim. Hello Kitty hayran olduğumu da söylemiştim. Hello Kitty hayran oldum. Şöyle. Renkli yerlerini açıyorum. İşte çekelim. Hemen gördüğünüz gibi çantamız bomboş olmuş. Dışında o da toka. İşte çantamız bomboş. Tam çantayı bir şey. Çantamız bomboş. Bye bye.